Emeklilere e, kademeli artış mı geliyor? Bunun detaylarını paylaşacağım sizlerle ama e, bunu paylaşmadan önce e, Cem Küçük yine e, emeklilerle ilgili bir açıklama yaptı. E, T G R T Haber'de kendi programında. E, önce bir dinleyelim ne söyledi. Ondan sonra işte kademeli emeklilikle ilgili ne geliyor, nasıl bir çalışma yapılıyor, bunu da detaylarını aktaracağım ve Özgür Bey'e soracağız olursa nasıl olur diye. Şimdi e, hem kök maaşlara bir artış olacağını söylüyor e, Cem Küçük, hem de refah payı artı işte enflasyon farkı verileceğini ve bununla beraber yüzde elli olacağını. Şimdi aylar öncesinde biz emekliye ne yapılacak, ne olacak, acaba işte nedir, ne değildir hem konuş sizlere aktarırken hem araştırırken hem polis bilgileri alırken şunu söylemişti Bülent Bey hatırlarsanız. Birincisi bir ikramiye gündemde demişti. İkincisi kademeli bir artış çalışması var hükümette. Kademeli artış yapacaklar emekliye demişti. Bununla ilgili yine e, Bülent Bey bir çalışma içerisinde kademeli bir artış e, geleceğe çalış, e, çalışması yapıldığı bilgisini tekrar aktarmış olayım sizlere. Şimdi e, Cem Küçük'ün dediği e, kök maaşlara seyyanen zam ama e, Bülent Bey'in bize aktardığı bilgi de şu yönde Özgür Bey, ödenen e, prim gününe ve e, öde, ödenen primin yüksekliğine göre bir kademeli artış çalışması yapılıyor. Yani bütün kök maaşlara seyyanen bir zam değil ama e, işte o kök maaşlar üzerinden ödenen prim gün sayısına ve yüksekliğine göre bir kademeli çalışma yapılıyor. Bu ne anlama geliyor?
Onun adı intibak olur. Onun adı intibak olur.
Değil mi? Hani ben ne anlama geliyor diyecektim, siz söylediniz. E, o zaman bu böyle olduğunda bütün emeklilerin sorunları çözülüyor mu? Ne dersiniz?
Şimdi evet, çözülür. Bakın şöyle olur diye düşünüyorum. yüzde kırk enflasyon farkı verilecek. Diyelim ki bir kişinin kök aylığı dört bin beş yüz lira. dört bin beş yüz lirayı on bin liraya çıkarmaları için ne yapmaları gerekiyor? dört bin beş yüz liranın on bin lira olabilmesi için yaklaşık olarak dört bin beş yüz çarpı dört bin beş yüz çarpı yüz on beş diyelim. yüzde yüz yirmi, dört bin beş yüz çarpı yüz yirminin yüzdesi dersem yaklaşık yüzde yüz yirmi beş bir artış olması gerekiyor. dört bin beş yüz lira alan birisi, kök aylığı dört bin beş yüz lira olan birisinin aylığının on bin liraya çıkartılması için yüzde yüz yirmi beş gibi bir artışın olması gerekiyor. Hükümet bunu yapabilir. En düşük aylığı on bin liraya çıkardığı zaman şunu söyleyebilir. Diğer emeklilere de yüzde kırk oranında artış olur kök aylıklara. En düşüğü on bin lira olacak şekilde. E bu sefer de çıkıp şunu söyleyebilir. Biz emekli aylığına yüzde yüz yirmi beş oranında zam yaptık diyebilir.
Ne der.
Ama bakıldığı zaman evet en düşük kök aylığa yüzde yüz yirmi beş artışla dört bin beş yüzden on bine çıkabilir.
<chuckles>
Ama e, kendi kök aylığı sekiz, şey, yedi bin lira olan birisine siz yüzde kırk yaparsanız o da dokuz bin sekiz yüz lira olur. yedi bin lira dokuz bin sekiz yüz çıkar. Ona da öyleyse yedi bin lira alana da yüzde kırk beş gibi bir artış yapılmış olacak. En, en alttaki de yüzde yüz yirmi beşten başlayıp yüzde kırka kadar geriletecek şekilde bir artış olmuş olur. Yani bir kişinin kendi kök aylığı yedi bin beş yüz liraysa kök aylığı, ona siz yüzde kırk yaparsınız. Evet, on bin beş yüz olur zaten. Kök aylığı yedi bin beş yüz liraya olana kadar dört bin beş yüz lira, beş bin lira, beş bin beş yüz lira, altı bin lira, altı bin beş yüz lira, yedi bin lira olanlara yüzde yüz yirmi beş, yüzde yüz on, yüzde yüz, yüzde işte beş bin lira olana yüzde yüz gibi sonra çıkıp derler ki biz yüzde yüz yirmi beş oranında artış yaptık. Bakın kök aylığı çıkardık ama e, yedi bin beş yüz liranın üstünde alanlar, yedi bin beş yüz lira kendi kök aylığı olanlar yine yüzde kırk alırlar öyleyse. E, bu sefer adaletsizlik oluyor. En alttakine siz daha yüksek oranlı bir artış, alttaki üsttekine daha düşük oranlı bir artış ve herkesi aynı aylıkta birleştirmeye doğru gidiyorsunuz öyleyse. Makas her geçen gün daralıyor. Bu nedenle de olması gereken tüm aylıklara aslında intibak yapılması gerekiyor.
Yani.
Evet, bir kişinin primleri çoksa, yüksek rakamlarla çalışmışsa o kişinin aylığı daha fazla artmalı. Ama en düşük emekli aylığını arttırmak istiyorsanız aynı oranlarda artışlar yaparak herkesin aylığını aynı oranlarda artmanız lazım. Dediğim gibi yedi bin beş yüz lira alanı siz on beş bin liraya, on bin liraya çıkartıyorsanız e, bu sefer de en alttakinin kök aylığı dört bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarmak için yüzde yüz yirmi beş artış yapıyorsanız e, sekiz bin lira alana da öyleyse yüzde yüz yirmi beş artış yapıp sekiz bin lira alanda on sekize çıkarmanız lazım.
E tabii.
Ya bu iş Ocak ayında dedim ya, Ocak ayını geçen programlarda söyledim. Ocak ayını hep beraber bekliyoruz. Ama ben ne olacağını şöyle görmeye başladım. on bin lira
Bülent, Bülent Bey bir mesaj attı bana, yayını da takip ediyor bir yandan. Ee, hepsi değil dedin diyor, yanlış söyledin diyor bana. Tüm kök maaşlar için çalışılıyor e, demiştim diyor. Ben herhalde onu atlamışım ya da yanlış anlamışım. Burada bir düzeltme yapıyor Bülent Bey. Tüm kök maaşlara bir artış çalışılıyor diye e, bu notu iletmemi istedi Bülent Bey.
olması gereken tüm kök aylıklara, evet bakın intibak olmazsa en azından seyyanen artış. Nasıl ki devlet memurlarının aylıklarına sekiz bin yetmiş yedi lira ilave yapıldı ya, tüm kök aylıklara sekiz bin lira ilave bir artışı öncelikle yapmaları gerekiyor.
Evet.
Bu artış sonrasında da yüzde kırk enflasyon farkını vermeleri gerekiyor. Bakın bunun dışında bir çözüm, çözüm olmaz.
Yok.
Evet, ya bunu hep söylüyoruz zaten ama peki yani bi-, bilmiyorum. Hani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geç, geçtiğimiz günlerde, e, yeni çalışmalarımız var, uygulamaya geçeceğiz dediği noktalar bunlar o zaman sanıyorum ve seçime yakın bir tarih.
Ya, bakın ben böyle olacağını düşünmüyorum. Ben geçen programda söyledim. Ben şöyle olacağını düşünüyorum. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkartacaklar ve yüzde kırk oranında enflasyon farkı verecekler.
Hı hı.
Bu yüzde kırk enflasyon farkına belki refah payı on puan ekleyip yüzde elliye de çıkartabilirler. Onu bilmiyoruz. Zaten devlet memuru emeklilerinin yüzde elli olacak da S S K Bağkur'un yüzde kırk. Belki onu yüzde elliye çıkartabilirler. Ve herkesin Temmuz ayında olduğu gibi e, ya da Temmuz'dan önce daha doğrusu Nisan ayında olduğu gibi Nisan ayından nasıl beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkardılarsa Nisan ayında.
Hı.
Şimdi de en düşük emekli aylığı diyecekler ki on bin lira ve tüm kök aylıklara yüzde kırk artış yaptık. Kök aylığı dört bin beş yüz lira olan yüzde kırk artışla beraber altı bin üç yüz alacak, olacak ama on bin alacak.
Hı hı.
Kök aylığı altı bin lira olan birisinin yüzde kırk artışla sekiz bin dört yüz olacak ama o kişi de on bin lira alacak.
He.
Kök aylığı dokuz bin lira olan birisinin yüzde kırk artışla on iki bin altı yüz, evet on iki bin altı yüzünü alacak.
Hı, anladım.
E bu durumda da, bu durumda da en düşük asgari ücretle çok az gün çalışıp en düşük rakamlarla çalışan kişiler avantajlı olacak.
Evet.
Rakamsal olarak bir avantajı yok ama şekil olarak bakıldığı zaman bir avantajı var. Çünkü en alttakilerle bu sefer on bin lira alacak. En alt primleriyle üç bin altı yüz gün emekli olmuş on bin lira alıyor. E, asgari ücreti iki buçuk üç katında çalışan da on bin lira alacak.
Ya işte evet, ya burada hakikaten, e, çok büyük bir yine adaletsizlik doğacak, olacak. Yani, e, hep onu söylüyoruz. Yani yüksekten prim ödeyen fazla prim ödeyenin suçu ne? Asgari ücretle ilgili de şimdi aynı şeyi yapıyorlar. Yani beyaz yakalılarla çaycılar aynı rakamı alacaklar. Şimdi çaycıları küçümsediğimden değil, yanlış anlaşılma olmasın sakın. Ama, e, şimdi yıllarca üniversitelerini okumuş, dirsek çürütmüş, eğitimine önem vermiş, e, kişilerle hani hiç ok-, okula gitmemiş insanların aynı maaşı alması doğru değil bence. Yani
Ya da şöyle örnek verelim Şebnem Hanım. Diyelim ki e, bir kişi üniversiteyi bitirmiş ama mesleğiyle ilgili bir tecrübesi yok. Asgari ücrete de yüzde elli zam yapılırsa o kişi işe başladığı gün hiçbir bilgisi yok, tecrübesi yok, işe başlayacak.
Evet.
Asgari ücrete yüzde elli zam yapılırsa on yedi bin beş yüz lira alacak. E, firma da yanında yirmi beş yıldır çalışanına da yirmi bin lira verecek.
Hı hı. Evet. İşte yani.
E bu da, bu da bir adaletsizlik değil mi bu sefer çalışma hayatının içinde başka bir adaletsizliği doğuruyor. Bir ülke, bir ülkede Çalışma Bakanı, yetkililer, Cumhurbaşkanı çıkıp da şunu söylüyorsa, biz enflasyona ezdirmedik çalışanları diyorsa şayet, e, ve refahını yükselttik diyorsa bizim onu görmemiz lazım.
Peki.
Nasıl göreceğiz biz bunu? Asgari ücretli çalışan sayısı ne kadar azalırsa o ülkede refah o kadar artar.
Yani.
Asgari ücretli çalışan sayısının arttığı dönemlerde refah düşmüş anlamına gelir.
Evet.
Daha çok kişi en dip aylıkla çalışıyorsa orada refahtan söz etmek mümkün olmaz. Şimdi asgari ücretli çalışan sayısı artacak mı?
Yani.
Ocak ayında evet artacak. En alt devletin belirlediği en alt rakamdaki emekli aylığını alanların sayısı artacak mı? Evet artacak. E on milyona çıkacak. on milyon ki düşünün, on beş milyon emeklimiz var diyoruz. E on milyonu en alt aylığı alacak. E bu nasıl bir refah öyleyse? E çalışan e, yirmi milyon çalışan var diyorsak bunun on üç milyonu da asgari ücretle çalışıyorsa nasıl refah var diyebiliriz? Burada e, derinlemesine bir çalışmanın yapılması gerekiyor. Bu çalışma yapılmadığı sürece bu işin üstesinden gelinmez. Herkes çok işi basite alıyor. Asgari ücret şu kadar olsun, emekli aylığı şu kadar olsun. Tamam olsun da birincisi zaten bu enflasyonla bu para değerini kaybediyor. Enflasyonla mücadele edilmesi gerekiyor. Enflasyonun düşmesi lazım. Enflasyon düşmüyor. İkincisi de öyleyse emekli aylıklarının ve asgari ücretin artışında tüm çalışanları aynı oranda arttırmanız gerekiyor ki e bu sefer de yoksul sayısını arttırmamanız lazım.
Evet. Tabii. En azından azalt
Herkesi aynı kefeye koymamanız lazım. E şimdi birisi bakın hiç okula gitmemiş. Düşünün Şebnem Hanım hiç okumamış. İlkokulda okumamış. Ama mesleğinde usta. Mesleğini çok iyi biliyor.
Hı hı.
Mesleğinde kendini yetiştirmiş. E yirmi yıldır çalışıyor. Şimdi o kişiye siz yirmi bin lira verirken üniversite mezunu olsun ama mesleğe yeni girsin, hiçbir şey bilmesin. Ona da on yedi bin lira vermeniz, bu da eşitlik ilkesine aykırı olur.
Evet, bu da doğru.
Çalışılan yıllar, işi bilmek, tecrübe, eğitim, bunların hepsinin ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekiyor. Asgari ücretli, bir kere daha tekrarlayayım. Asgari ücretli çalışan sayısı arttıkça o ülkede refah seviyesi düşer.
Doğru. Ee, yani çok dediğiniz gibi detaylı bir çalışma yapılması gerekiyor. Umuyoruz yapıyorlardır. Sadece ben, e, Ocak ayında emekli için, asgari ücreti bilmiyorum ama emekli için kök maaşa bir artış artı enflasyon farkı artı refah payı verileceği bilgisinin yoğun bir şekilde, e, yakında, e, paylaşılacağını söyleyebilirim. Yani bizim